Gençler hepinize selamlar. Ben Zeynel, e, rehber öğretmen. Bir önceki videomuz sayısaldan beş yüzüncü olan Yusuf'un videosuydu. Yusuf'un e, ajandasını incelemiştik. Nasıl ders çalışmış, yaz aylarında nasıl çalışmış, e, on ikinci sınıfın Kasım aralığına kadar nasıl e, ders çalışmış ve kendine farkındalık sağlamış, sonra nasıl devam etmiş, bunu incelemiştik. E, şu andaki ajandamızda e, Çağla'nın videosu da var. iki yüz kırk beşinci olan öğrencim kıymetli Çağla'nın videosu da var. Onu da izleyebilirsiniz. Bu da e, onun ajandası. iki bin, e, Yusuf iki bin on dokuz yılında sınava girip beş yüzüncü olmuştu. T Y T, A Y T sınavları. E, Çağla da iki bin yirmi yılında girdi. Yani bu yıl girdi. E, o da bir de Çağla'nın e, videodan da biliyorsunuz, izleyenler bilir. Önce sayısal başladı. Sayısalla devam etmeye e, ederek başladı. Sonradan T M'ye geçmesi gerektiğine karar vererek T M'ye geçti. Onun için e, özellikle bu arkadaşlar için hani bu ikinci dönem edebiyatlar yetişir mi, tarih coğrafyalar yetişir mi falan e, gibi durumlarda varsa ayrıca izleyebilirler. Yani müthiş bir karar verme süreci de var işin içinde. Yani ben yola başka başlıyorum, o yolun ortasında başka bir karara eriyorum. E, bu bilinmezliği de yönetmiş durumda. Onun için Çağla'nın gerçekten hikayesi de çok kıymetli. Ee, ve o bilinmezliği yöneterek, dersleri belirli miktardan sonra da değiştirerek, işte fizik, kimya, biyolojilerin yerine edebiyat, tarih, coğrafyalara da dönerek e, iki yüz kırk beşinci e, olan bir arkadaşımız, onun e, ajandasına şöyle genel bir bakalım. Baştan tekrar söyleyeyim. Yani genel doğrular var. Yani işte sürekli çalışmak, e, sürekliliği sağlayabilmek, kendini dinlendirerek çalışmak, işte biyolojik gerçekliklerimize aykırı hareket etmemek, nedir? Uyku, beslenme gibi durumlara, işte belirli miktarda soru sayısının üstünde kalmak gibi e, belirli temel doğrular var. Ama onun dışında kaç tane öğrenci sınava giriyorsa o kadar farklı çalışma yöntemi, metodu, stili var gençler. Kişisel bu işler. Onun için de böyle bunlar doğrudur, böyle çalışılması gerekiyor gibi mesaj algılanmasın bunlardan. Yapmanız gereken şey işte Çağlalar, Yusuflar, bunları inceleyeceğiz. Ben nasıl yapmalıyım? Benim çalışmam, metodum, e, yöntemim nedir? Bana ne iyi geliyor ve ben nasıl iyi öğreniyorum? Bunu bulmamız gerekiyor. E, bu hikayelere böyle bakalım. Bu çalışma yöntemlerine böyle bakalım. E, yoksa aynısını uygulamaya çalışırsak olmayabilir. Çünkü onlar onların yöntemleri onlara iyi gelmiş. Bir de bu yöntemler, çalışma metotları hep denene denene buluyor. Yani kendimiz deniyoruz. iki üç ay deniyoruz. iki üç ay başarısız ola ola o yöntem uymadı, bu yöntem uymadı, şu çalışma şekli uymadı diye ondan sonra uyanını bulup yolumuza devam ediyoruz. Onun için bunlara biraz daha ben e, Çağla böyle yapmış ama ben nasıl yapabilirim şeklinde bakarsanız sizin için daha faydalı olur. Hem de kendinizi bulmanız açısından daha iyi olur. E, evet, devam edelim. E, gördüğünüz kapağı Çağla boyamış. E, biraz da güzel bir gülümseme koymuş oraya. O pozitifte düşürmüş bence. Çok da iyi olmuş. Çağla evet, e, yirmi bir yirmi yedi Ekim haftasından başlamış doldurmaya. Haziran'da sınava girdiği akşamına kadar da doldurmuş. Yani e, Çağ-, Çağla'yı tebrik etmek lazım. E, Y K S ajandasını böyle sona kadar doldurmuş öğrencilerden. Ekim'den Haziran'a kadar e, gençler iki yüz kırk beşinci olan T M C ne kadar çalışmış hepsi var. Yani onun için bir görelim.
Burada ilk başladığımda bin iki yüz iki sorularla başlamış gördünüz. Sayısalcı başlıyor, T M'ci bitiriyor. Yani Ocak'ta bölüm değiştirme kararı aldığı için. Burada e, şurada iki tane de denemesi var görüyorsunuz. Yazmıştı. doksan Türkçe, yüz otuz sekiz matematik, yüz otuz dört geometri, iki yüz fizik, elli kimya, kırk biyoloji, iki yüz otuz A Y T matematik var toplamda. Denemeler var falan. Denemelerle bin iki yüz iki olmuş. Yani yirmi bir Ekim, yirmi yedi Ekim haftası iki bin on dokuz. Ee, evet burada e, Çağla biraz daha e, Yusuf da sayısal öğrenci buraları çok da doldurmuyordu, yapıyordu. Biraz daha planlayan bir öğ-, planlayan bir öğrenci Çağla. Gördüğünüz gibi işte, e, kaynakların sorularından da hani hangisinden ne çözeceğini de biraz daha e, yol haritası olarak kaynaklarla birlikte yazan bir öğrenci. E, burada görüyorsunuz çok işte hangilerini yapacak falan biraz daha kaynak kaynak yazmış. Buraya yazmış. Bazılarının üstünü çizmiş, tik atmış. Bazıları olmuş, bazıları olmamış. Bakalım soru sayısı burada e, toplamını evet, bin iki yüz kırk altı soru yazmış. Artı yüz yirmi de deneme soru sayısı var. Yani Çağla'da gördüğünüz bin dört yüz civarı falan çözüyor. Yani bakınca günlük yüz elli iki yüz ortalamalar yapıyor. Yani Yusuf'un da aşağı yukarı bu ortalamalar vardı. Çağla'nın da var. Ee, şimdi burada e, bazılarını yapmış, bazılarını gerçekleştirememiş. Burada kendini başarısız ilan etmemiş. Görüyorsunuz. Yani şunları işte yaptım, bunları bu kadarını da yapamadım hedeflediklerimin. O zaman ben yapamam gibi falan bir tribe girmemiş. Devam etmiş. iki yüz doksan Türkçe, iki yüz matematik, otuz geometri, iki yüz kırk fizik, yüz kimya, üç yüz seksen altıda biyoloji var. E, düşünsenize şu an e, deli gibi e, sayısal çalışıyorsunuz filan. Ocak, Aralık, Ocak gibi T M'ye geçmeye karar veriyorsunuz. Yani o ruh halinde yönetmiş. Tebrik etmek lazım Çağla'yı. Yani ben e, bazı şeylere çalıştım ama gereksiz de vakit harcadım gibi filan duygusal bir duruma girip işte çalışmayı bırakmamış. E, çünkü bu işin e, büyük bir kısmı da duyguları yönetmek. E, o dönemde zaten on ikinci sınıf komple ders çalışmak bir yerden sonra kenarda kalıyor. Duyguları yönetmek işin içine e, giriyor. Burada bazı haftalar atlayarak gittiğim için aylar e, farklılaşabilir. Her aydan ikişer tane falan koymaya çalıştım. Burada da aynı şekilde gene Çağla detaylı yazıyor. Gördüğünüz gibi hangisini, hangi kaynaktan neleri çözecek, neler yapacak falan yazıyor. Ne kadar farklı kaynakta olursa olsun gördüğünüz gibi dokuz yüz elli sekiz artı iki yüz kırk deneme. Yani bin, e, Çağla'nın da aynı bin ile bin dört yüz arası bir soru sayıları oynuyor. Ama şu an üç hafta falan oldu. Aynen devam ediyoruz. Hiç sekme yok. Her gün çalışıyorum. Ee, Kasım ayı devam ediyor. bin üç yüz kırk bir soru. Çağla buraya yazmış gördüğünüz gibi. Burada şuraya toplamları yazmamış ama devam ediyor. Burada neleri yazacağını, neleri çalışacağını buraya gördüğünüz gibi gene detaylı yazmış. Ee, evet, plan kısmını e, belirliyor Çağla. Biraz daha belirliyor. Onların ne kadarını buraya geçirip geçiremediğini işaretleyerek devam ediyor. Burada yedi yüz kırk yedi soru çözmüş. Düştü bakın soru sayısı Kasım'ın son haftasına. Ekim'de başladık. Kasım'ın son haftalarına doğru burada belki sınav haftası geldi. Belki hastalandım. Belki başka bir şeyler oldu ama devam ediyorum. Burada sığaç mığaç gördüğünüz gibi devamlar. Yani e, fizikler devam ediyor. Kimyalar, biyolojiler devam ediyor. bin iki yüz yirmi bir soru Kasım Aralık başına e, Biraz daha hızlanalım. bin beş yüz elli altı soru oldu burada. Burada bir yüklendik. Ee, Aralık belki o dönemde işte şeyde oldu. Ara tatil yok. Ara tatilde değil. Sınavlardan sonra yapılanlar var. Yapılamayanlar var. Şurada mesela şunları hiç çözememişim. Burada dokuz yüz elli bir soru var. Burada düşmüşüz. Her şey gayet güzel olacak gibi kendini gaza getirici cümleler e, yazmaya çalışmış. Olsun toparlıyoruz demiş. Bakın burada soru sayısını düşük bulmuş ama içinde kendine destek olan bir e, taraf var. Olumlu tarafta kalabiliyor. Bu çok önemli. Yani bunu e, bu güzel bir şey. Yoksa burada kendini ezen, kendine e, zorbalık yapan içinde bir taraf olsa kalacağız orada. O da baskı yapacak. Belki öbür haftayı boş geçeceğim. E, devam edelim. bin kırk yedi, dokuz yüzlerden binlere çıkmışım ama devam ediyorum. Şu an Ekim'den, Ekim'den aralığın ortası falan oldu. on numara. Yani bu süreklilik olayı olduğu sürece gerçekten bütün dersler gelişiyor. Kendimi tanıyorum. Bir bölümü yapamayacaksam bile çalışa çalışa onu anlıyorum da. Çağla'da olduğu gibi. bin beş yüz otuz beş soru var. Şöyle e, bakalım ne çalışmış burada. Fizik basınç yapmış, biyoloji yapmış, integral yapmış, paragraf ve problemi sabitlemiş. E, inkılap e, yapmış, konu yüz otuz iki yapmış burada. T Y T e, problemler yapmış, matematik yapmış, edebiyat konu çalışmış burada. Tarih çalışmış, geometri çalışmış, edebiyat, coğrafya buralarda biraz daha e, şeye karar verilmiş durumda. Yani sanki edebiyatlar falan da girdi. Muhtemelen buralarda karar vermiş olabiliriz. Olabilir. Burada Boğaziçi gezisi olmuştu. Çağla şu an Boğaziçi'nde okuyor. Ve Boğaziçi'nin fotoğrafını çizmiş. Kara kalem de bu arada çok iyiymiş. Ee, Çağla'nın çok güzel bir buraya kara kalem çalışması da yapmış. Evet, Aralık gibi falan kafa olarak da T M'ye geçmeye karar verip burada konuları e, değiştirmiyor aslında. Kafa olarak geçiyor ama e, şuraya bakar mısınız? Yani edebiyat var, fizik, kimya, biyoloji var. Birkaç hafta, videoda da bahsediyor aslında. Birkaç hafta şeye de kalıyor. Yani iki bölümde de kalıyor. Yani E, şeye geçiyorum, tek ayağım geçiyor. T M'ye geçiyorum ve bakın hep bütün dersler var. Kafa karışıklığı ama burada ben ne yapacağım? Allah karar veriyorum, ben aa, bittim falan yok. Yani ikisi de birlikte çalışmaya devam ediyor. Ee, yani birinden kafa olarak öbür tarafa yarım geçiyor ve hepsi devam ediyor. Burada artık e, biraz daha şeyler kayboldu. Evet, burada tam net verilmiş durumda. T M'ye tam olarak geçtim. Birkaç hafta ikisinde birlikte kaldım. Gördüğünüz gibi dersler. Ee, ilk çağ falan, milli mücadele. Buralarda tabii bölüm değişiklikleriyle alakalı Çağla'yla görüştük o kafa karışıklıklarında. Ee, ama hayat tam da böyle işte. Yani e, bir şeyleri kararımız değişiyor. Kendimizi hayatın karşısında tam olarak gördüğümüzde kararlarımız netleşiyor. Yoksa fa- kafada hayal olarak bir şeyler yapmak istiyoruz ama oturup bir dersi çalıştığımızda e, ya da işte o işin etkinliği neyse onu yaptığımızda, sporsa o spor dalını yaptığımızda gerçekten yap- yapamayacağımıza karar veriyoruz. Ee, burada yüzleşmemiz çok normal. Birçok e, öğrenci de sayısalda şununla net, kafa netleşiyor. E, on birinci sınıfta dersler çok zorlamadığı için sayısalda güzel gidiyor. Ama on ikinci sınıfta gerçekten oturup yapmaya başlayınca bazı dersler olmadığında bu sefer gerçekten bu bölüm bana uygun mu değil mi? Bölüm olarak da tutunabileceği bir şey yoksa kafa olarak T M'ye geçmeye başlıyor. Ee, Çağla burada e, çok müthiş bir örnek gösteriyor. Yani iki ders, iki alanın derslerine de çalışıp sonra öbür tarafa doğru aktarmış durumda.
Ee, Özde bir Türkiye genelleri falan olmuş. Burada e, T M'ye tam olarak geçince T M dersleri falan bin beş yüz sorular. Zaten bir yerde yedi yüzlere de düşüyor yani. Sayısaldan kafa olarak düşünce o dersleri çalışmak da istemezsiniz. Sonra bölümü değiştirince onun motivasyonu vesaire yirmi dört Şubat bir Mart zaten buralarda tam olarak geçmiş durumda. bin beş yüz doksan beş sorular falan devam ediyor. Burada bin yüz soru civarı devam ediyor. Geometriler, fonksiyonlar, işte integraller, Türkçeler, TÖDER sınavları, edebiyatlar, coğrafya belirli şeyleri planlamış ama burada o yapamamış onları. İşte burada daha çok plan var. Burası biraz daha az gitmiş. E, planlıyor, devam ettiriyor. Burada biraz daha yakından almışız. Evet, güven diyor. Hep e, içinde olumlu bir ses var. Kendine zorbalık eden, motivasyonunu kendisi bozan bir insan yok. Öncelikle bu da e, çok güzel bir durum. Şurayı da gördüğünüz gibi güven. Güven, devam et, olacak. Ee, kararsızlık var, bilinmezlik var, kararların değişmesi var ama yürümeye devam. O yollar kısalacak, o yollar bitecek. Yollar yürümeye devam. Ee, burada bin dört yüz soru civarındayım. yirmi üç yirmi dokuz Mart. Ee, T Y T'ler, A Y T'ler gördüğünüz gibi sağlam bir sınav dönemi ve burası ne? Pandeminin başladığı dönemler. Yani hepimiz evlere kapandık filan. Bir iki hafta sürecek. Sonra okullara e, tekrar döneceğiz. Hayallerimiz var orada. E, geometri işte yapılamayanlar bitsin filan. Kendime şey yapıyorum. Direktifler veriyorum. Çalıştıklarımı işaretliyorum. Çalışamadıklarım kalıyor. Öbür hafta devam ediyorum. Yani şu e, çok klasik yapılan bir şey. Bir haftayı planlıyorum. Olmadıysa ben başarısızım. Burada işte kardeşim bu her planladığımızı yapacağız diye bir kaydı yok. Bu bir plan yüzde yetmiş, yüzde yetmiş beşin üstünde gerçekleşiyorsa o plan zaten çok mükemmel bir plandır. Çünkü o kadar çok değişken var ki planladıklarımızın yüzde yetmiş, yüzde yetmiş beşin üstüne çıkıyorsanız kendinizi kutlayın. Kendinize güvenin. Ee, bir, ve soru sayıları bin dört yüz civarında devam ediyor. bin beş yüz oldu. on bir Mayıs, on yedi Mayıs. Art, e, burada biraz daha sözeller de hızlandı. Denemeler arttı. Mayıs ayları, denemeler. E, konu da devam ettiriyor. Matematikte devam ediyor. Gördüğünüz gibi yani bölümü de değiştirdim. Yani sayısalla başladım. T M'ye geçtim. Ama e, şunu dikkatinizi çekelim tekrardan. yirmi üç e, yani Ekim'in o Ekim'de başladım. Mayıs'a kadar bütün ajandası da e, her hafta devam ediyorum. Hastalandım, devam ettim. Bölüm değişikliklerine gittim. Kararsızlıklar oldu. Belki başka şeylere canım sıkıldı. Ama hala bu sürekliliği devam ettiriyorum. yedi yüz ile bin beş yüz arası süreklilikten devam. Yani üç bin, beş bin soru çözdüm filan olayı yok. E, yedi yüz ile bin beş yüz arasında her hafta var. E, bir yedi Haziran haftası. Sınava çok az kaldı. Buralarda sınavlar erteleniyor. İşte ileri alıyorlar, geri alıyorlar filan. Ruh hali orada sınavın da bilinmezliği, pandeminin bilinmezliği de yönetiyorum. Kendi bilinmezliğim bölümü de değiştirmişim filan. Ee, burada yönetmeye, belirsizlikleri yönetmeye devam. Evet, güneşimiz hala açıyor. Kendimi e, motive edebiliyorum. Bu çok iyi. Denemeler ağırlıkta gidiyorum artık. Haziran gelmiş. Tik atıyorum. Konularda çalışılıyor. Konulara da tik atıyorum. Eksik konuları belirleye belirleye deneme sonuçlarına göre. Süreklilik var. Ee, eksiklerimi, müfredatımı devam ettiriyorum. Ee, ve yoluma bakıyorum. Sürekliliği sağladıktan sonra gerisi güzel. on sekiz, sekiz on dört Haziran. Son on dokuz gün. Bakın buraya yazmış. Son on dokuz gündeyim.
Ee, burada edebiyatlar, paraboller, romanlar, işte şu konu, tiyatrolar, edebi türlere çalışıyor. Falanca hocamdan sorulara bak. Böyle notları alıyorum gün günde, işte hangi neyi yapacaksam o işte şeye bakıyorum bir de, işte o e, dershane, okul programlarıma bakıyorum. Hangi hocayla neyi çalışacaksam not alıyorum. Güzel gidiyorum. Bakıyorum ki burada zaten muhtemelen online bakıyordur. O şey olduğu için, pandemide olduğumuz için. Bu arada Çağla dershaneye giderek hazırlandı. Ee, okulun denemelerine girdi. Yusuf okul kursuyla hazırlanmıştı. Çağla dershaneyle hazırlandı. Ama buradaki ortak özelliklere baktığımızda sürekli çalışabilen, tempolu çalışabilen, belirsizliği ve kararsızlıklarımızı bazen yönetmemiz gereken durumlardan geçiyoruz ve bunların hepsini yönetirken de ana temel olan çalışmayı e, hiç etkilemiyor bunlar. Devam ettiriyorum. Çalışmam aynen devam ediyor. Hatta bir hafta hem T M hem M F'yi çalışıyorum. Sonra M F, T M'ye geçiyorum. E, çok da güzel olmuş orası. Bence tam bir hikaye kararsızlığa. E, on dokuz gün kalmış ve devam ettiriyorum. Denemeler ağırlıkta gidiyor. Eksikleri kapatarak gidiyorum. Tarih tarih diyor. T Y T görüyorsunuz. Eski Y G S'ler çözülmüş filan. E, bin yüz otuz dört soru. Sayılı günler harbiden çabuk geçiyor E, diye yazmış buraya. E, on beş yirmi bir Haziran. Bakın konu da devam ettiriyorum. İşte yok son iki hafta deneme çöz, konu çözme, şunu yap, bunu yap. Böyle bir kriter yok. Yani eksiğim var. Kendi planım, programım var. Ona göre devam ediyorum. Buradaki asıl olan şey bu. Yani gündemde dönen birilerinin ne yaptığına kendim uydurmaya çalışarak helak olmama gerek yok. Kendi eksiklerimi, durumumu biliyor muyum? Biliyorum. Ona göre devam edeceğim. Çağla'yla telefonla konuştuğumuzu hatırlıyorum. Haftada bir, on beş günde bir aşağı yukarı on beş gün ortalamada telefonla pandemi döneminde görüştük. Ee, ne yapıyor, ne ediyor, ee, onları görüştük Çağla'yla. Ee, burada devam etmişiz. on beş yirmi bir Haziran ve son hafta, sınav haftası yirmi iki Haziran haftası. Bakın burada şurada yirmi iki Haziran haftası başlıyorum. yirmi yedi yirmi sekiz Haziran'da da T Y T, A Y T'ye gireceğim. Son provalar, işte denemeleri çözüyorum. Coğrafyadan oturup konu da çalışıyorum. Ee, genel soru, telefon diyor. Burada işte Teams'ten gelen sorular filan. Azıcık coğrafya. Bakın yani burada salı günü olmuş. Azıcık da olsa coğrafya değil mi? M S V sorularını çöz. Tarih, defter, genel son limit, yüz temel eser filan onlara bakıyorum. Ee, Cuma günü sadece bir şey yapmamışım. Onun dışında eksiğim, gediğim, kafamda ne varsa onları da denemelerle birlikte çalışıp geliyorum. Ee, şurada M S V'yi çözüyorum. Ee, ve burada Perşembe günde birazcık bir şeyler yapmışım. Bir cuma günü ara veriyorum. Cumartesi ve pazarda gördüğümüz gibi, e, T Y T ve A Y T'ye giriyorum. E, özgürlük. Yani buraya yazmış. E, sonra olarak da artık bitti. Yani bir zor bir süreç. Ekim'de ajandayı doldurmaya başlamış ki ondan önce de zaten muhtemelen öyle düzenli çalışmıştır. E, Haziran'a kadar çok sıkı bütün haftaları. E, yedi yüz çözdüğü haftada var. bin beş yüz çözdüğü haftada var. E, ama müthiş bir kararsızlık ve belirsizliği yöneterek geldiği bir dönem var. E, bunlar da Bizim gibi, sizin gibi gençler, öğrenciler, yani kaygıları olan, bilinmezlikleri olan, kendince olumlu, olumsuz tarafları olan insanlar. Yani burada beş yüz soru günlük, dört yüz soru e, filan çözdükleri yok. E, sadece burada yapabildikleri en güzel şey o bilinmezliği devam ettiriyorlar. O kararsızlığa rağmen çalışmayı müthiş derecede devam ettirebiliyorlar. E, ne olursa olsun yürümeye devam edin. Yollar bitecek. E, yolların e, sonu gelecek. Sadece devam ettirin. Karar da değiştirmeniz gerekebilir. Bir hafta içinde, tekrar ediyorum, belki çok tekrar ettim ama iki alanın dersini çalışmak zorunda kalacağınız bilinmezlikler de yaşayacaksınız. Ama o su, yol, o su yolunu akıp bulacak. Geziye gideceksiniz, hocayla konuşacaksınız, şunu yapacaksınız, bölüme de karar vereceksiniz. E, yolu da değiştireceksiniz ve sonunda e, sona erdiğinizde bir hikaye de oluşmuş oluyor. Güzel de bir hikaye oluşmuş oluyor. Bakın burada evet, yani Çağla'nın hikayesi bence e, çok da güzel. iki yüz kırk beşinci de olup sonunda müthiş de bir kendinize iyi de hissedeceğiniz bir sonuç da elde ediyorsunuz. İstediğiniz üniversiteye de gidiyorsunuz. E, bunların hepsi olacak. Sadece bizim kendimize güvenip bu işin e, kerametinin bizde olduğunu ve sürekli çalışmamızda olduğunu, e, deneme sınav sonuçlarına göre kendimizi kontrol edeyim. Gerekirse bir, bildik, bir bilenlere sora sora da e, yolumuza devam etmemiz gerektiğini kabul edelim. Gerisi kesinlikle olacak. E, sorularınız varsa, farklı bir durum varsa e, yorumlara yazabilirsiniz. E, görüşmek üzere. E, sonunda özgürlüğünüze kavuşacaksınız gençler. Bunlar da zor ama e, güzel süreçler diyelim. E, İnşallah herkes istediği üniversiteye e, gider. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.